Beni çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Fark 3 basamaklı bir sayı. Buna göre bu fark kaçtır? Çok dikkatli dinleyeceksiniz. Burada bir ayrıntı var çünkü. Bakın şimdi arkadaşlar, ben buraya herhangi iki sayı vereyim. Yani mesela 6'dan 2 çıkarsa 4 kalır değil mi? Bu başka bir şey de olabilirdi bakın. 7'den 3 çıkarsa 4 kalır. Bu şekilde de yapılabilirdi. İstediğiniz sayıyı verebilirsiniz. 6'dan 2 çık. Ben 6 ile 2'yi seçtim. Siz 7 ile 3'ü seçebilirsiniz. 8 ile 4'ü seçebilirsiniz. Fark etmez. Sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın 6'dan 2 çıkarsa 4 kalır ama bakın ben burada C'ye 2 değerini vermiş oldum. C'ye 2 değerini verirsem burada da 2 vermek zorunda kalacağım. Ve şurada A'ya 6 verdiğim için buradaki A'ya 6 vermek zorunda kalacağım. Bakın burada 2'den 6 çıkmaz. Buradan bir onluk almak zorundayım. Ne olacak burada? Buradan buraya bir onluk aldım. 12'den 6 çıkarsa 6 kalır olacak. Bakın çok dikkatli dinleyin. Şimdi ben burada B'den bir onluk aldığım için artık bu B buradaki B'den bir sayı küçük olmuş olacak. Burası daha küçük olduğu için ben buradan da bir onluk almak zorunda kalacağım. Bu sefer bu 6, 6 iken 5 kalacak burada. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. Bakın olmuyor. Gördünüz mü? Benim buradaki onluk alma ihtimallerimi düşünerek burayı bir fazla yapmam gerekiyor. 6 değil 7 yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde burayı 7 yaparak deniyorum. 7'den 2 çıkarsa normalde 5 kalır. Ama bakın şimdi ben buraya 2 dedim. Buraya da 7 dedim. Burada bakın B'ye istediğiniz değeri verebilirsiniz. İsterseniz 5 verin, 4 verin, 3 verin, 6 verin. Kesinlikle fark etmez. Bütün sonuçlar aynı çıkar. Ben 5 vermeyi tercih ediyorum. Dediğim gibi kesinlikle değişmez bu. Buraya 5 verirsem B burada da 5 olacaktır. Şimdi bakın 5'ten buraya bir onluk aldım. Burası 12 oldu. 12'den 7 çıkarsa 5 kalır. Bakın buradan bir onluk aldığım için burada 4 kaldı. Buradan buraya bir onluk aldım. 14'ten 5 çıkarsa 9 kalır. Burada 6 kaldı. 6'dan 2 çıkarsa 4 kaldı. Bakın 495 cevabım Bursa olur. Hocam burası nasıl öyle? Nasıl istediğimiz sayı verebiliyoruz? Bakalım arkadaşlar. Buraya bir demin 5 verdim. Şimdi de 3 vermeyi deniyorum. 3 verdim. Bakın buradan buraya bir onluk gitti. Buraya 2 kaldı. Bakın 2 kaldı. Buradan onluk aldığımda 12. 12'den 3 çıkarsa yine 9 kalır. Her türlü aynıdır. Neden? Çünkü bakın burası buradan sadece 1 eksik oluyor. Ve onluk aldığım zaman her zaman 9 kalacaktır burada. Bu şekilde ayrıntılı düşünmek lazım arkadaşlar. Onluk alma ihtimallerini düşünerek çözmemiz lazım bu soruyu. 495 Bursa.